Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Knight Online serimizin 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölüm çok beklediğim gibi izlenmedi ama hani dediğim gibi çok da izlenmeler aslında benim için önemli değil. Çünkü hani burada her zaman söylediğim gibi ben zaten oynuyorum. Neden siz de izlemeyesiniz diye çekiyorum aslında bu videoları. Ama yine de beğenen, yorum atan ve tekrardan abone olan herkese çok teşekkür ederim. Videoya hoş geldiniz.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal.
Şimdi öncelikle bildiğiniz üzere bir önceki videoda 3 tane FP basmıştık. Onun bir parçası satıldı, kafalık satıldı ama gece DC olduğum için hani ben de P3'e girdim tekrardan. Direkt girdi aslında, tek attım. Onun KSC'sini yine koyarım ama üstümüzde bu parçalar kaldı. Bir de bu yan buz değilmiş. Bu satılmaz 700K'ya. Bunu sonra ben 100K'ya koydum ama yine gitmedi. Bu bir dursun. Bununla ne yapacağımızı düşünelim. Hatta şu ben üstümdekileri de pazara koyayım. Bugün biraz işte farm yaparız. Eğer BDV saatine denk gelirsek BDV gireriz. Görevlere devam ederiz gibi ilerleyeceğiz. Ben öncelikle dediğim gibi itemleri bankaya koyayım. Daha sonrasında görev yerinde buluşuruz. Evet arkadaşlar, şimdi Bellua'da Grail görevimiz açılmış. Bir de Linate'de Uruk Blade görevimiz açılmış. Öncelikle Grail'deki görevimizi yapalım bir an önce. Bir de şöyle SVSC'ye bastım çünkü envanterde gerçekten boş yer yok. Yani zaten gördüğünüz üzere 3 tane silah var. Hatta şu Manticore'ları da ben çöpe atayım. Bu gerek yok zaten, chat görevinde kullanılıyor, satılmıyor bir de. Şimdi DC flashlarımı bastım. Şurada ikili bir tane slot var. Şunu hemen hızlıdan dönelim. Çünkü diğer yerlerde ya bunu artık söylemenin yanlış olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla cost var arkadaşlar ve gerçekten şimdi gidince de görürsünüz, slotları salmıyorlar. Yani ben hani denedim buraya gelmeyi. Dedim ki biraz farm atayım çünkü burada boost drop'u da var bildiğiniz üzere ama yok yani, imkanı yok. Ya bakar mısınız şuraya? O yüzden şöyle biz uzaktan bir tane vura vura görevi yapacağız. Ya da şöyle yapalım. Ben bu ikili slotu dönerim, üşenmem. Ben o ikili slotu döneyim. Buz falan atarsa ki <laughs> inşallah atar. Ben yine videoyu durdurup hani size onu gösteririm ama onun haricinde dediğim gibi hani buz alma şansımız olduğu için ben burada tekrardan görevi bitireyim. Daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece bir tane Mithril Staff aldık. Başka ne buz ne bir şey, hiçbir şey atmadı gerçekten. Şimdi şuradan yürüyerek gideceğim, görevi vereceğim. Mithril Staff'ımızı da satalım. Yine güzel bir para eder herhalde ya şimdilik. Daha sonra ben Uruk Blade'e geçeyim. Uruk Blade'de tekrardan görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar şöyle Grail görevini verdim ama Hellhound görevi açıldı. Buradan hızlıca bir Hellhound'a gidelim. Hem oradan diş düşürmemiz gerekiyordu bizim.
5 tane falan sanırım. O görevi de vermiş oluruz. Hem onu yapalım, onu da aradan çıkartmış oluruz. Tekrardan Hellhunt'ta görüşmek üzere. Dark Mithril Fragment'ı çöpe attım bu arada ya. Yani o kadar gereksiz ki bence şu an zaten buraya daha gelmediği için şeyler. Mithril görevleri. Onu direkt çöpe attım hiç uğraşmadan. Tamam, ilk dişimizi aldık. Zaten DC Premium'da olduğu için hızlı hızlı düşecek bunlar. Üçlü beşliyi de açtım bu arada fark ettiyseniz. Eğer parmaklarım karışmazsa düzgün bir şekilde combo yapıp bu işi bitirebiliriz. Evet, ters atıyorum. Alışacağım zamanla. Bizim mana da almamız lazım ya. Benim manam yok. Bitti yani. Şeyden gelecek olan vardı sanırım. Bir tur daha olması lazım envanterimde. Manam bitti. Manam. Abi, bunlar neden sabit durmuyor ya? İnanılmaz gerçekten. Şu Knight'taki slotların oynaklığı beni benden alıyor. Bu arada arkadaşlar ben Manticore slotunu çok sevdim ya. Bir tur daha Manticore'a gidip aslında orada biraz farmlayabiliriz ki sanırım birazdan da yapacağım şey bu olacak. Şu çünkü kaç level'a kadar drop atıyor bilmiyorum. Orası hani en azından bir 60'ı geçmeden orada farmlayabiliriz. Belki 65'te farmlanabiliyordur. Tam hatırlamıyorum ama ben yine dediğim gibi orada biraz gidip farmlamak istiyorum açıkçası. Çünkü yani dün yarım saatte bir para kastık oradan ki bir az bir para <laughs> değil bildiğiniz üzere. O yüzden bugün orada biraz daha gidip kasacağım ben. Hem videoya eklerim, biraz farm yapmış oluruz. Bu level'da farm yapabileceğim çok bir slot yok. Yani Grail olabilirdi ama dediğim gibi Grail yani kosp yuvası gibi bir şey oldu artık. Orada çok zor. Ama hani Manticore da önceden öyleydi. Oraya artık nerf mü getirdiler, ne yaptılar? Çok sevilen bir slot değil herhalde. Orada çok fazla insan görmüyorum. Ama dediğim gibi ben hani orada bir farm yapmayı düşünüyorum. Çünkü paraya ihtiyacımız var.
Acil para kazanmamız lazım.
Elime silah olarak ne almam gerekiyor şu an daha tam olarak bilmiyorum.
Bir dur da bir konuşayım ya. Hani Scorpion Bow falan olabilir çünkü sanırım Scorpion Bow'un bildiğim üzere repair parası çok azdı. Damage evet biraz daha az kalıyor ama repair açısından bizi kurtaracak. Hani sürekli işte 200K falan yapmaktansa daha ucuza çözmüş olacağız onu. Onu bakacağız. Şu bir de Trina'nın açılmasını bekliyorum. Trina açıldıktan sonra satıp elimize bir şey işte takılar falan artık bilmiyorum bir şeyler yapacağız. Bir de MS'miz var bir tane bildiğiniz üzere. O MS'ye de girelim. Hatta 60'tan sonra girelim ona. Çünkü MS'de böyle saçma salak kutu mobları falan geliyordu düşük level'larda hatırladığım kadarıyla. Hani onlar olmadan böyle düzgün adam akıllı bir MS'ye girelim. Onu 60'tan sonra yapalım. Şimdi ben Haaland görevini de vereyim. Daha burada görev açılır mı bilmiyorum. Ama daha sonra Uruk Blade'e geçeceğim. Evet arkadaşlar, level'ımızı aldık. Direkt level atlattı görev. DTC görevi açıldı. Ama ben Linati'ye geçeyim. Zaten DTC de oradaydı diye hatırlıyorum. Hani ikisini aradan çıkartmış oluruz. Şöyle yavaştan Uruk Blade'e doğru kayalım. Allah'ıma şükür bitti. Yani görev mi yaptım, slotla mı savaştım belli değil ya. Ben buradan geçerken çok ölmüştüm de arkadaşlar. O yüzden artık korkarak geçiyorum. Çünkü bir de 2000 canımız var yani hiçbir şey şu an. Direkt tek atar bize. 60 olunca bir duracağım. Manticore'a gideceğim çünkü ben orayı sevdim. Yani farmlayabildiğimiz kadar farmlayalım. Üzerimizde az çok boşalmadı ama bu Maradon'daki görevleri de veririz. En azından üstümüze yer açılır. Bir de benim gidip mana ve can potu almam gerekiyor. Çünkü dediğim gibi okçu su gibi içiyor bunları.
Çok şükür yarabbim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ay, gerçekten çok can sıkıcı. Seninle mi uğraşayım? Sana skill tutturmakla mı uğraşayım? Sen sabit dur. Uzaktan çektiğim için mi çok oynuyor acaba bunlar ya? Evet arkadaşlar, DTC görevini de bitirdik. Hızlıca şuradan verelim. Level almadık. Çok ilginç. Maradon'da görev görmüştüm. Bir ona da bakacağım. Ekosistem görevleri bunlar herhalde. Aynen. Şu var. Az önce DTC'den düştü. Bunu verelim. 60 level olduk.
Şimdi ben burada bir duracağım. 60 level'da ilerlemeyeceğim. Çünkü gidip dediğim gibi biraz Manticore farmlamak istiyorum. Çünkü dün hani iyi bir getirisi oldu. En azından 1M dediğim için yarım saat için kötü değil. Ben o yüzden bir gideyim, üstümü boşaltayım. Manticore slotuna gidelim. Orada bir en azından yarım saat SC'ye basalım. Hani bitene kadar bir farmlayalım. Daha sonra bakalım artık ne yapacağız. Ama Manticore'da görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar diğer slotta başka biri var. O yüzden ben bu slotta durayım. Şöyle hatta eşivden de bakalım kaçtaymışız. 10.000, aynen 10.174, 10.174 mob diyelim.
Aynen aynen.
Para olarak da en son 7M 33K, şöyle küsuratını da yazalım. Ben şimdi burada duruyorum. Ya bilmiyorum, 2-3 saat dururum herhalde. Çünkü farm atmamız lazım. Dediğim gibi mana ve pot lazım. Onları alacağız. Elimize bir şeyler alacağız. Takılarımızı alacağız falan filan derken bizim daha yapacak bir sürü işimiz var. O yüzden ben burada 2-3 saat takılayım. Zaten şöyle yazdığım gibi durumda. Artık en son ben size yine ara ara hani çok önemli bir şey düşerse bilmiyorum burası bu satıyor mu, bu satıyorsa ya da farklı MP'rekle belki güzel bir şey atar. Onları gösteririm ama onun haricinde 2-3 saat buradayım. Artık daha sonrasında görüşmek üzere. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. 794K arkadaşlar. <clears throat> Şöyle ben SC'de bastım. Yani yaklaşık bir 11 dakika olmuş geleli. Bir de tabii ki de DC Flash basmayı <laughs> unutmuşum. Onları da bastım. Sadece şöyle bir sorunumuz var bizim. Manalarımız bitiyor, potlarımız bitiyor. Artık onları ne yapacağız göreceğiz. Çünkü böyle para kasmamın sebebi de aslında o. Ya ben bunu çok söylüyorum ya. O kadar çok tekrar ediyorum ki kendime. Tamam, bir şey söylemeyeceğim. Siz zaten ne amaçla kastığımızı biliyorsunuz. Ben şimdi hızlıdan tekrardan slota gidiyorum. Çünkü diğer arkadaş da DC oldu sanırım ya da bilmiyorum farmı bitti belki. Slotta değil kendisi. 2 slot birden dönüyorum. Yani ne kadar demiştik? Tamam, 10.174 demiştik. Şu an ne kadar oldu? 10.248, yani yaklaşık 11 dakikada 100 slot dönmüşüz. Bence gayet iyi. Ben tekrardan artık ilerleyen seferlerde ikinci defa geldiğimizde yine ne sattığımızı, ne kadar kastığımızı size göstermiş olurum zaten. Şimdi arkadaşlar artık Manticore farmını bırakıyorum. Şu son gelenleri de satalım. Ne kadar para gelmiş bir bakalım üstümüze. 520K böyle geldi.
Tamam. Şimdi biz en son zaten 1174 mobda bırakmıştık. Şöyle 1667 mob olmuş. Yaklaşık 500 tane mob kesmişiz. Paramız da 11M 671K ki bence çok iyi. Şimdi herhangi bir can ya da mana potum kalmadığı için ben öncelikle bir Maradona gideyim bakayım fiyatlarına. Ona göre de DC Sundires'ten alacağım bunları ve daha sonra bir Draki deneyeceğim. Artık nereye kadar ilerleyebilirsek. Draki'de tekrardan görüşürüz. Şimdi arkadaşlar Draki'de 4. kata kadar gelebildim ama devam etmeyeceğim. Çünkü son boss'ta son 13 canım kaldı.
Ağam, yeter, ben iptalim.
Yani ölüp achievement'ı da kaybetmek istemiyorum. Expert en azından almak istiyorum defans için. O yüzden ben yine bu hani kata kadar diğer iki hakkımı da döneyim. Zaten herhangi bir drop alamadık. Sadece Draki için chat görevini almıştım. Hani onu ilerletebildim. Bir tane Dark Mithril Fragment atmış. Bunu da çöpe atalım. Gerek yok zaten. Dediğim gibi ben diğer iki hakkımı da döneyim. Yine eğer bir şey düşerse mutlaka kayda girmiş olurum. Şimdi arkadaşlar Drakilerimiz bitti. 2 tane Rogue Chitin Shell aldık. Bunların tanesi 500K'dan koyarız pazara. Gider büyük ihtimalle. Bir de Draki'nin günlük görevi vardı. Onu bitirdim. Bu arada chat göreviyle bir level aldım. Draki'nin içinde şu 61 level %60'ız. Bir de şurada Manticore'dan gelen leather'lar vardı. Onları da şöyle Şimer abimize verelim. Şimdi arkadaşlar ben farm'a devam edeceğim. Biraz daha Manticore farmlayalım. Çünkü orası güzel çöp atıyor. Hani en azından şöyle söyleyeyim. Can ve mana potunu çok yiyor karakter. Zaten Draki'de hani bir tur almıştım. 80 tane bir tur daha aldım. Öyle söyleyeyim. O yüzden hani bunların parasını bir yerden çıkarmamız gerekiyor. Ben o yüzden Manticore farmına devam edeceğim. Tekrardan videoya girdiğimde görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar slota gitmeden önce ben şöyle kendime bir PM atacağım. En son neredeyiz, ne yaptık, ne ettik? Şimdi 1987 mobdayız. Envanterimize de bakalım. Tamam. 10M'de paramız var. Bunları böyle göstereyim çünkü slotta sürekli videoya girmek istemiyorum. Bu sefer çok bölünüyor. Hani ben böyle başlayayım. Mob sayımı da görün, paramı da görün. Hani bir alırsam can potum ona belki bir şeyler alırım ama onun haricinde paramız bu şekilde. Ben yine size farmdan sonra hani ne durumdayız, işte kaç em paramız var onu gösteririm zaten. O zaman ben bir 2-3 saat dururum herhalde. Bizim çok paraya <laughs> ihtiyacımız var çünkü. 2-3 saat sonra görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar en son 1987 mobda kalmıştık. 10 M paramız vardı. Sadece bir tur git gel yaptım. Şöyle toplam 2118 mob olmuş. Bir yemek yiyeceğim artık. Yemekten sonra devam ederiz. O sırada da bu Draki'den düşürdüğümüz shell'leri ve dün bastığımız FP'leri pazara koydum.
Artık satılırsa güzel bir gelir olacak bizim için de. Şimdilik böyle, yemekten sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemeği yedik. Geldim. Gelemedim daha doğrusu. Bayılmış kalmışım. Şimdi tekrardan dediğim gibi farm atayım. Pazarda hiçbir şey satılmamış. Arkadaşlar çok hızlı FT geldim. Alır mı bilmiyorum ama alırsa hani yeşil kutu alırız ya da en kötü mavi kutu P T'sine gireriz. Ama hani çok kalabalık, beni alır mı bilmiyorum. Eğer olur da ölmezsek, sağ kalırsak tabii bir de öyle bir şey var. Çünkü canımız hiç yok neredeyse 2K. Hani on bosslardan gelecek S C'lerde bizi ne kadar hayat tutar bilmiyorum. Yine ölürsek zaten ben size bilgilendirme yaparım bu konuda. İnşallah girebiliriz. Evet arkadaşlar, F T'den çıktık. Aldık mavi kutuyu. <laughs> Mavisini aldık da kutusunu alamadık. Zaten partide 6 kişi falandık. 5 tanesi Priest, bir tane ben okçuydum ve sadece ben atak yaptım. O yüzden de kutu alamadık. Sağ olsun 10 tane cam potu verdi bir de. Vallahi yoruldum. Açıkça öyle söyleyeyim. Şimdi bir pazara bırakacağım çarı. Bir de şunu göstereyim. Şimdi Manticore'a gidip gelirken yolda ağaç bossları var biliyorsunuz. İşte gidip geçerken onu da kestim biraz. Şöyle 5 tane Tretons esans, bir tane de DTK boss'unu kestim. Ondan bir esans aldım. Bir de 2 tane Ruby Earring aldım. Biri Dex, biri MP. Yani bunları da pazara koyacağım artık. Hangisi satılır, hangileri gider bilmiyorum. Şimdilik durum bu şekilde. Artık pazar kurduğumda tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bir gün ara verdim videoya. Sebebi de koltuğum geldi. Bir de arka planımı değiştirdim. Göreceğiniz gibi mavili, ışıklı mışıklı bir şey oldu. Böyle güzel oldu. Onlar en son pazara bırakmıştık. 11 M paramız vardı. Şu an 25 M paramız var. 2 FP bir de esansın biri gitmiş. Onun harici trinamız da açılmış. Az önce denedim. Şimdi bir Draki yapalım. Hazır haklarımız sıfırlanmışken. Bir de sonra şu üstündeki M S'ye gireceğim. Hem yer kaplıyor artık, bunun bir gitmesi lazım. Hem de belki bir drop atar, işte takımızı atar, hiç almamıza gerek duymayız bile. Ben şimdi Drakilere gireyim. Zaten herhangi bir drop atarsa tekrardan videoya girmiş olurum. Evet arkadaşlar, yine hiçbir şey alamadığımız Draki'mizin sonuna geldik. Bir tane shell aldık yine, bu sefer varıyor. Koyalım bankamıza. Yani 750'den almıyorlar. Belki biraz fiyat düşürüp koyarım, bilmiyorum. Şimdi bir tur daha Monster Stone gireceğim artık çünkü bu M S'lerin envanterden gitmesi gerekiyor. Bir tur da M S'ye gireyim. Umarım oradan da drop alabiliriz.
Ay hadi. Hadi hadi, ciğerim soldu. Evet, biraz zor da olsa kestik yani, ne üçlü vuruyor ne beşli vuruyor. Heyecandan tıkladım, hiç de bir şey atmadım. Yani böyle de Monster Stone'un.
Anasını.
<sighs> Acı çektim ya. Gerçekten üçlü peşli peşli. Üçlü beşli vurmadı. Arc Shot, Counter Strike, böyle hepsinin arasında gittim geldim. Yani bir 7 dakikada kestik herhalde. Bu arada Draki'de bir level aldım. Onu da söyleyeyim şimdiden. Monster Stone'da hiçbir şey atmadı ama çöpümüz var bayağı. Burada bir artı 5 hacker var. HP rekli. Bunu bilmiyorum. Bu bir dursun. Bunu belki satarız. Buradan gelen çöplerimizi satalım. Yani mana masrafım bile çıkarmadı sağ olsun. Olsun. En azından girmiş olduk. Şimdi arkadaşlar ben bir tur Maradona geçeceğim. Bu elimdeki Trina'yı satmaya çalışacağım. En azından çünkü fiyatları yine bir 90M'e kadar düşmüş. Dün biraz daha fazlaydı. Ama kilidi açılmadığı için satamadık. Şu Trina'yı satmaya çalışalım. Hani buradan gelen parayla biz de üstüne kendimiz bir şeyler ekleyip elimize artık bir şeyler alalım. Yani çok aradayım. Iron Bow mu alsam, Unique mi alsam? Çünkü Iron Bow'un RPR'si çok fazla ve sürekli okçunun zaten RPR'si geliyor. Hani Unique biraz daha mantıklı olabilir ama tam emin değilim. Şimdi önce bir Trina'yı satalım. Ben duruma göre bir bakacağım artık ne alacağıma. Ben şunu unuttum. Bizim bu DC Pre'den gelen bir de Magic Hammer'ımız var. Şimdi aldım onu. Kız sağ olsun mesajım var mesajım var deyip durduğu için sağ aşağıdan gördüm sonunda. Bunu da satacağım. Bir de bunu ekleyeceğiz üstüne. Artık bunların güncel fiyatını bilmiyorum. Yine pazardan bir bakarım ben duruma göre. Bir gidelim, satmaya çalışalım. Hemen satarsak da yine dediğim gibi üstüne bir şeyler koyar artık bow'umuzu alırız. Evet, şöyle arkadaşa Trina'yı veriyoruz. Zaten piyasası 90M civarında. O yüzden 87 yani 3M'lik bir karımız var. Zaten piyasası 90M, 3M'lik bir zararımız var ama o kadar da önemli değil. Şimdi bunu pazara koyabilirim. Şu an anlık satılacağını düşünmüyorum Magic Hammer'ın. Üstümde de bir GB para oldu. Ben elime artık alacak bir şeyler bakayım biraz. Arkadaşlar ben Enion Bow'da karar kıldım. Neden diyeceksiniz? Çünkü hem durability'si Iron Bow'a göre de daha fazla. Hem hani STR bonus veriyor, en azından üstümüzdeki ağırlığımız artar.
Hem de dediğim gibi aslında en önemli noktası durability. Çünkü biz farm atacağız. Farm atacağımız için de sürekli RPR'ye git gel, bir de RPR masrafıyla uğraşmak istemiyorum. Ya, şu an hani en iyisi bana göre Enion Bow o yüzden. Ya şu Bone Crusher arkadaşımız satıyor. Kendisine bir PM attım. Bilmiyorum daha fazla indirir mi? Çünkü 115'e zaten pazarda. Piyasası şu anda bu şekilde. Şu an her şeyi ne kadar ucuza alabilirsem o kadar kıtlamanın peşindeyim. Arkadaşımız da AS yazdı. Belki düşebilirim dedi. Yani pazarda domates alamam ben çünkü asla hani böyle gidip biriyle pazarlık yapamam. Hiç o yönde bir yeteneğim yok. O yüzden ticaretten hiç anlamam zaten. Ama Knight'ta yapıyoruz yani. Siz de şu an canlı canlı şahit oluyorsunuz. Adam 108 dedi, bak 10 M düşürdü neredeyse. Ben hala 1 M daha düşürüyorum. Gidebildiği yere <laughs> kadar gidecek. Başardım. Şu an pazardan 1 kilo domates <laughs> aldım. Ay, geliyor. Bekliyorum diyelim. Arkadaşlar artı 6 Enion Bow'umuz hayırlı olsun. Arkadaşımız zaten pazarcıymış arkadaşlar. Yani çok güzel bir indirim yaptı kendisi. Ben gerçekten memnun kaldım. Eğer düşünürseniz siz de kendisinden alışveriş yapabilirsiniz. Enion Bow'umuzu da takalım şöyle bir. Amanın. Yakışıklı olduk ha. Vallahi. Şapkayı bir kapat ya. Bak bak dövmelere bak. Tamam ya, ilk amacımıza ulaştık bence. Şu an için bow'umuzu da aldık. Sıra takılarda. Takıları şu anlık bilmiyorum ne almam gerektiğini. Yani Old Dex alırım büyük ihtimalle. Ama ona biraz daha bakacağım. Şimdi arkadaşlar takı olarak ne alalım? Yani bunu yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Çünkü tam bilmiyorum dediğim gibi ne almam gerektiğini. Yani sizin önerilerinizle beraber ilerleyelim ki benim de kafamda şekillensin. Envanterdeki tüm parayı bankaya koydum. 13M vardı zaten. Hepsini bankaya koydum. Bugün Draki'den de bir shell düşürmüştük. Bunu da pazara koyalım. Bir de dün satılmayan itemlerin artık biraz daha fiyatını düşürüp koyacağım pazara. Artık ben pazarı kurduktan sonra tekrardan görüşürüz. Şimdi arkadaşlar shell'lerin fiyatını 100K düşürdüm. Neden düşürdüm? Çünkü biraz pazarı gezdim, gördüm. Hani 650'ye koyuyorlar genelde. Ben de 650K'ya koydum. Şöyle 3 shell'imi de. Ruby Earring'i 899'a koydum. Bunu da 100K düşürdüm. Bu zaten gitmez bence. Çünkü MP'yi kullanacaklarını sanmıyorum. Bunu öylesine bir 300'e koydum belki gider diye. Esansları yine 400'e koydum. Çünkü genel fiyatı sanırım bu şekilde. Hani koyan birkaç kişi daha görmüştüm.
Şöyle YouTube kuteka yazdık. İzleyip destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir önceki video gerçekten çok fazla izlendi. En son baktığımda 600'ü geçmişti. Bu gerçekten çok büyük, büyük bir mutluluk benim için. Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan buna da izleyip beğeni olup abone olursanız çok memnun olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.